Merhaba ben Emrah U. <laughs> <Ya seni> <laughs> beni olur mu olmaz sana? Ya senin önümde rüzgar seviyorlar. Senin <laughs> i̇şte o sizin olmayan bir yüz. O da baktı. Biraz seni de konuşalım. Aslında iyiyim gerçekten. Çapraz yatıyorum yatakta. Canım ne isterse onu yapıyorum. Gamze bir bakar mısın? <laughs> zekalı Gece bahçede onları gördüm. Kimleri? Hakan kızlar. Ziya'yı. Bana koyun topunuzun <laughs> Ben seni çok seviyorum. Aşkım o hiç hoşlanmadı. Kim o takip etmişsin? Bana ne ya siktirme belasını. Allah Allah ya.

aşkım saçmalama ya. Cin falan yok. Bana saçında kene var, topla topla kene var. <laughs> Canım ben ayrılmak istiyorum artık ya. Bence birbirimize bir şans daha verebiliriz. Senin Allah belanı versin ya. Cocu mu ya ama? Cocu mu ya bak nasıl komik değil mi? Hımm Hayır oh. Hadi Uzaylılar neden bekon kullanmaz abi Niye kanka Çünkü bekon bir dünya markası oh. Sesimi duyuyor musun? Evet. kusura <laughs> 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 Ve ona dedim ki... Sen miydin sevgilim çalar? Ozin haber. Kaç yaşındasın sen? 33. Ha. Dal yere. Böyle mi sorulur bu? Amına kodum Allah sizleri. Kendini sevdirmeye çalışıyor amına amına kodum kaşarlar. Ananızı çekeceğim sizi. Yani iyi trafik edecek Kürdesan'ım. Benimle ne ilgisi var? Biz... Tatile gidemiyor musunuz? Çok mu fakirsiniz? Bize ne amına koyayım? Aşkım çok içime ne olur yani Biliyorsun aklım sende kalıyor sonra Yani ne alakası var kıskançlıkla? Sen sensin salak Aa, ha. Ne, yapayım? ne yapayım? oturayım mı? Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Nazlı. Hadi. Baksana. Hadi. Seninle bir o yana, bir bu yana kalmadı hiç. Ziya Cem seni sordu. Profetral. Vaydınız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım? Abi kaynana ne yaptın bize? Kapa kapıyı roman oynuyoruz be ya. Ya uyuma Ne yapardık mesela? Sen burada olsaydın mesela. ne yapardık? Adil birader mu? ya. mu ya ne Ne oluyor <laughs> amına koyayım? Pardon. mu ya ama dizisinde siz mi oynuyorsunuz acaba? Ben epeydir işsizim ya yani. <laughs> Oha Justin Bieber Hello Ali Hadi çek Ya bu ne? Yapsana lan <laughs>